Arkadaşlar merhaba. Psikososyal müdahale adı altında gerçekleştireceğiniz 8 oturumun ikinci modülü ile ilgili bir takım paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Bunu video aracılığıyla yapmak pratik olduğu için hani buradan olabildiğince paylaşmaya çalışacağım önemli noktaları. Şimdi şöyle, ikinci modül iki etkinlikle gerçekleştirilecek. Etkinlik 1 korkularım, etkinlik 2, şuradan bakayım hemen, kaygı kutusu şeklinde iki etkinlik olacak. Şimdi bu etkinlikler ne şekilde olacak, süreç nasıl ilerleyecek, zaten bununla ilgili notu ben sizlerle paylaşacağım. Hani sürece dair notu sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilkin sınıfa girildiğinde şu hatırlatmanın yapılması önemli olacaktır. İşte arkadaşlar, bir önceki oturumda, bir önceki modülde veya işte etkinlikte sizlerle duygularım artı deprem ile ilişkilendirerek bana bakarak şunu yaptığımı, şunu sevdiğimi, şunu anlayamazsın şeklindeki cümle tamamlama şeklindeki etkinliklerde bulunmuşsunuz. Bununla beraber ikinci etkinlikte duyguları renklerle ilişkilendirecek bir etkinlik yaptığınız vurgusunda bulunabilirsiniz. Buradaki temel amaç hani 1 dakika, 2 dakika, 1 veya 2 dakikalık süreçte önceki etkinliğe dair ön bir hatırlatma şeklinde bir özet yapılmalıdır. Akabinde şu söylenebilir. İşte sizlerle beraber geçen haftaki gibi bugün iki etkinlik yapacağız. Bu etkinlikler nedir, ne şekilde ilerler? Buna dönük açıklamalar yaptıktan sonra etkinliği başlatacağınız şeklinde bir açıklama da yapabilirsiniz. Akabinde ilk etkinliğimiz şu şekilde arkadaşlar. İkinci modülün ilk etkinliğine dair açıklamalarda kalmıştık. Süreç ne şekilde olacak? Bunu konuşalım. Grup lideri şöyle bir açıklama yapabilir. Yani ilgili sınıf rehber öğretmeni şöyle bir açıklama yapabilir. İşte merhaba arkadaşlar, hatırladığınız üzere Bir önceki etkinlikte duygularımızı renklerle ilişkilendirip bir renk haritası, bir duygu haritası oluşturmuştum. Burada birçok duygunun kişilerde yani açığa çıktı. Bu duygular arasında korku duygusu da vardı. Bugün sizlerle beraber korkularımızı ele alacak bir etkinlik yapacağım. Bu noktada bu açıklama yapıldıktan sonra grup lideri tarafından daha önce elde edilen şu önlü arkalı şöyle, ben zaten bunları sizlerle paylaşacağım. Şu formu her bir öğrenciye paylaşabilirsiniz ve şöyle bir açıklama, şöyle bir vurgu da önemli olacak. İlgili kağıda dair hani cevaplamak ve size sorulan hani soruları cevaplamanız gerektiğinde kendi kişisel durumunuzu göz önünde bulundurup bu çerçevede olabildiğince cevaplamaya çalışmanız gerektiği vurgusunu hatırlatmak önemli olacaktır. Kağıtları dağıtıyorsunuz. Akabinde her bir öğrenci etkinlik sonunda şu sorularına bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Öğrencilerle şu tartışılır, konuşulabilir. İşte etkinliği gerçekleştirirken cevaplamakta ve yazmakta, ifade etmekte güçlük çektiğiniz herhangi bir şey oldu mu? Anlamakta güçlük çektiğiniz bir durum oldu mu? Bu ve benzeri durumlar konuşulup değerlendirilebilir. Etkinliğin işte onlara nasıl geldiğini, ne hissettirdiği, duygularını ifade etme noktasına ön ayak olup olmadığı şeklinde bir değerlendirmede bulunulabilir. Bununla beraber her bir öğrenci, gönüllülerden başlanmak üzere tabii, etkinlik sürecinde yazdıkları ve ifade ettiklerini hani söz hakkı isteyen 4-5 öğrenci ilgili formları ne yazdı, işte mesela korkunun bedeninin neresinden açığa çıktığı, ne şekilde açığa çıktığı, bunun ne ifade, ne anlama geldiği paylaşılabilir. İşte şurada neler yazmış, bu ve benzeri şeyler konuşulabilir. Son olarak etkinlik, yani kişiler kendilerine dair paylaşımlar da bulunduktan sonra şöyle bir açıklama yapılabilir grup lideri tarafından. İşte arkadaşlar şu arkadaşımız şöyle stratejiler, şöyle yöntemler kullanıyormuş. İşte korku onun için şu şu demekmiş. Bununla beraber dikkatinizi çekmek istediğim nokta şurası. Arkadaşlar, Ahmet arkadaşımız, işte Mehmet arkadaşımızın korkuyla baş etmek için kullanmış olduğu yöntem böyledir. Aynı yöntemi bir diğer arkadaşımız da kullanabiliyor. Ama işte başka bir arkadaşımız şöyle bir yöntem kullanıyormuş. Bu mesela bu duygunun, korku duygusunun her birimizde var olabileceği, çeşitli konularda var olabileceği, fakat bu duyguyla baş etmek, bu duyguyu ile duyguyu alt etme noktasında kullandığımız yöntemlerin farklılık gösterebileceği, birimize iyi gelen ve kullanışlı olan bir yöntemin bir diğerine etki edemeyeceği vurgusu yapılarak hani bireysel farklılıklar şeklinde vurguyla ilk etkinliğimiz sonlandırılır. Bu şekilde olacak ilk etkinliğimiz. İkinci etkinliğe dair açıklamayı bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Modül 2 etkinlik 2 ile devam ediyoruz. Şimdi bu etkinliğe geçmeden önce, bir önceki etkinlik bitirildikten sonra bu etkinliğe geçmeden önce şu yapılacak. Arkadaşlar sizlerle beraber bugün ikinci, daha önce de belirttiğimiz üzere ikinci etkinliği gerçekleştireceğiz. Bu etkinliğe geçmeden önce herhangi bir açıklama yapmayacağım size. Sadece şu görseli kendilerine göstererek ne gördüklerini soracaksınız. Burada şimdi ben burada net görünmüyor olabilir. Burada küçük bir balık var. Bu balığı öğrencilere gösterdikten sonra şunu yani her bir öğrencinin göreceği şekilde bir yere asılabilir veya çoğaltıp 2 tane, 3 tane form, yani bu kağıt çoğaltılıp bu noktada her bir sıraya dağıtılabilir. Şu soru öğrencilere yöneltilir. Şu an işte ne görüyorsunuz? Sizce bu küçük balık size zarar verebilir mi? Duygu ve düşüncelerini aldıktan sonra ikinci resim gösterilir. İşte bir balık sürüsü, aynı büyüklükteki birçok balık sürüsünün kendilerinin tek başına karşılık veremeyeceği ama bir çoğunluk haline geldikten sonra kendilerinden ebatça büyük olan normalde hani korktuğu bir balık için avken artık tehlikeli, yani avcı olabilecek niteliğe gelebileceği vurgusu yapılıyor burada. Bu durum şununla ilişkilendiriliyor. Gün içinde görmezden geldiğimiz ufak kaygı durumları olabilir. Bu kaygı durumları zaman içerisinde birikip artıp bizlere zarar verebileceği şeklinde bir vurguda bulunabilirsiniz. Burada bu durumu ele alacak, bu durumu paylaşacak, işte şu an için bizim için zararsız olabileceğini düşündüğümüz fakat zamanla büyüyerek bize bizim için bir engel niteliği taşıyacak olan kaygı durumlarını ele alıp bunu ifade edip işte farklı baş etme yöntemleri kullanıp gelecekte bizler için tehlike oluşturabilecek kaygı durumlarını burada konuşup hani bir nebze de olsun çözümlemeye çalışacağız şeklinde açıklamada bulunabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra etkinliğin ne şekilde olduğunu ifade etmeniz gerekmektedir. Şöyle arkadaşlar, işte her birinize şu, yani kendileri de dağıtabilir. Sizler de hani bu fiş kağıtlarından hani öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar işte sizlerin her birine şu büyüklükte kağıtları dağıtacağım. Bu kağıtlara sizin için herhangi bir kaygı durumunu düşünün. Bu herhangi bir şey olabilir. Bu kaygı durumunu not edeceğiniz, mesela not edeceğiniz, yani kağıtlara dağıttınız, not edeceksiniz. İsminizi, soy isminizi yazmanıza gerek yok. Herkesin aynı kağıttan yazması önemli. Bu noktada hani hangi kaygı durumu ifade eden yazının kime ait olduğunu bilinmemesi gerekiyor. Etkinliğin amacına hizmet edilmesi için. Yazdıktan sonra her biriniz yani birçok kaygı durumu da yazabilirsiniz. En ufak bir kaygı durumu da yazabilirsiniz. Dediğim gibi olabildiğince açıklamaya çalışmak gerekiyor. Yazdığınız yazıları elindeki kutuya, bu bir poşet olabilir, bir kutu olabilir veya avucunuzun içi olabilir veya sıranın üstü olabilir. Buraya bırakacaksınız. İsminizi yazmanıza gerek yok. Kaygı sizin için kaygı verici olduğunu düşündüğünüz bir durumu düşünüp not edeceksiniz. Bu noktada örneklerden hani durumu somutlaştırmak adına birkaç örnek cümle okuyup öğrencilerin hani durumu daha iyi anlamalarını sağlayabilirsiniz. İşte sınavdan başarısız olmak beni kaygılandırıyor veya başarısız olursam ailem üzülür diye kaygılanıyorum. Hani kişi kendi değil ailesinin başarısızlığa vermiş olduğu tepki onun için önemli olabilir. Bu durumun kaygılandırılıyor olabilir gibi gibi. Yani olabildiğince herhangi bir bu işin doğrusunun yanlışının olmadığı, onun için kaygı vereceğin durum neyse, paylaşılabilir kaygı durumu neyse, çok da özel olmamak koşuluyla bu durumu yazabileceğini hani ifade edin. Yazıp bana verdiğiniz, mesela bana verdiğiniz kağıtları sizler değil, rastgele birileri gelip buradan bir kağıt seçecek ve o cümleyi okuyacak. İşte tahtaya yazdığım baş etme yöntem ve mekanizmalarını da kullanabilir. Baş etme yöntemlerini de bu arada şey yapabilirsiniz. Ek 3'ten faydalanıp hani sizler de hatırlatabilirsiniz, öğrenciler de önceden okuyabilirsiniz. İşte kişi gelecek, buradan bir kağıt seçecek, cümleyi okuyacak ve bu cümleyle karşılaşırsa, böyle bir durum yaşarsa bu durumu çözümlemek adına nasıl bir yöntem kullanıp bu durumla baş eder şeklindeki düşüncesini ifade edecek ve etkinlik bu şekilde ilerleyecek. Grup lideri öğrencilerin Baş etme yöntemlerinde benzerliklerin ve farklılıkların hani oluştuğunda bu durumu vurgulayacak zaman zaman hani açıklamalarda bulunabilir, yorumlarda bulunabilir. Bunlar yapıldıktan sonra olumlu olduğu düşünülen hani kişi geldi, kağıdı seçti, okudu ve bir şeyler paylaştı. Bu durumda ifade ettiği baş etme yöntemi olumlu ise grup lideri tarafından bu tahtaya yazılabilir. Bunlar yapıldıktan sonra şu açıklamada da yani şöyle sorular da öğrencilere yöneltilebilir. İşte sizin için kaygı verici olduğunu düşündüğünüz bir şeyi kağıda not ettiniz. Tam olarak hangi kağıdın size ait olduğunu söylemeden bu soruma cevap verin. Sizler için işte herhangi bir kaygı durumu vardı, bunu not ettiniz ve muhtemelen buna dönük öncesinde kullanmış olduğunuz bir takım baş etme yöntemleri vardır. Sizin kağıdınızda sizin durumunuzu göz önünde bulundurup arkadaşlarınız cevap verdi. Bu paylaşımlar arasında işte sizin kağıdınıza dair hani dönük söylenen şeyler hiç dikkatinizi çekti mi? Sizin daha önce işte ben bunu kullanmadım, böyle bir yöntemi kullanmadım dediğiniz bir şey oldu mu? Veya genel olarak kaygı verici durumlar arasında bir başkasının işte bu benim için kaygı verici durum şeklinde ifade ettiği bir yazını siz ifade etmediniz, başkası sizin için hani böyle bir şey yazdı. Aa, bende de o vardı. Bir başka arkadaşım işte o kağıda vermiş olduğu yöntem, aa böyle bir şey de varmış, böyle bir yöntem de varmış, bunu kullansam mı, işte bana mantıklı geliyor mu gelmiyor mu? Yani genel bir değerlendirmede bulunulabilir. Ve ikinci etkinlik de bu şekilde sonlandırılır. İkinci etkinlik bitirdikten sonra genel bir değerlendirmede bulunulabilir. İşte bugün sizlerle beraber hani öğrencilerden de bu özet alınabilir. Yani genel toparlama niteliğindeki özet alınabilir. Bugün ne yaptık? Nasıl hissettiniz? Bugün ne yaptık? Nasıl hissettiniz? Sınıfça bir şeyler yaptınız. Bu durum size nasıl hissettirdi? Ne düşündürdü? Bunun işte size herhangi bir faydası olduğunu düşünüyor musunuz? Veya burada paylaşılanlar çeşitli paylaşımlarda bulunuldu. Gerek ben, gerek sizler, gerekse arkadaşlarınız tarafından kullanacağını düşündüğünüz herhangi bir yöntemle veya bir durumla karşılaştınız mı? Öğrencilerin yorumları alındıktan sonra grup lideri tarafından gün içerisinde birinci etkinlik, ikinci etkinlik, hani temel noktaları neler? İşte ilk etkinlikte Kişi korku duygusuna dair birinci modüldeki renk haritası, duygu haritasından hareketle bunlar arasında korkuyu ele almıştı. Korkuyu işleyecek, açığa çıkaracak, ifade edecek, işte benzerlikler, farklılıklar şeklindeki ilk etkinliğimizi yaptık. Bununla beraber ikinci etkinliğimize geçtik. İşte kaygı verici durumların <clears throat> başta bizler için problem olamayabileceği ama zamanla hani problem niteliği taşıyabileceği veya mevcut durumda kaygı yaşadığımız ağır düzey ve ileri düzeyde kaygı yaşadığımız durumlar da olabilir. Bu noktada neler yapabileceğimiz, hani bir başkasının kullanmış olduğu yöntemin bize fayda sağlayabileceğini hani görmüş olduk. Buradaki benzerlikler, farklılıklar, biri için faydalı olan fakat diğeri için kullanılamayacak bir yöntemin olabileceğini süre içerisinde deneyimledik gibi gibi böyle genel bir açıklamada bulundurulup teşekkür edilip ikinci modül sonlandırılır. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar.